Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un yerine Dışişleri Bakan Yardımcısı Burhanettin Duran getirildi. Altun'un yeni görevi ise Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu Başkanlığı oldu. Yaşanan gelişme kamuoyunda büyük ses getirirken görev değişikliğinin ardından bugün İletişim Başkanlığı'nda devir teslim töreni gerçekleştirildi. Yeni Başkan Burhanettin Duran görevi Fahrettin Altun'dan devraldı. Törende konuşan Altun şunları söyledi: yedi yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsıma tebliğ ettiği Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı görevini çok kıymetli dostum, kardeşim, değerli hocam, İletişim Başkanımız Sayın Profesör Doktor Burhanettin Duran'a teslim ediyorum. Gerçekten bundan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Mutluyum, gururluyum, heyecanlıyım. Burhanettin Başkanımızla, değerli hocamla biz birlikte uzun yıllar çalıştık. Sayın Cumhurbaşkanımız bizi göreve atadığı günden bu yana bizler zatı devletlerinin vizyonu doğrultusunda stratejik iletişim, kamu diplomasisi, halkla ilişkiler, dezenformasyonla mücadele, ülke markalama gibi alanlarda bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte ulusal ve uluslararası alanda çalışmalar yürüttük. Devletimizin söylem birliğinin tesisi, devlet-millet ilişkilerinin iletişiminin daha da nitelikli hale getirilmesi için uğraş verdik. İletişim Başkanlığımızın kurulduğu günden bu tarafa ulusal ve uluslararası alanda teşkilatlanmasını, kurumsallaşmasını tamamlamaya gayret sarf ettik. Yine insan kaynakları altyapımızı, finansal imkanlarımızı, hukuki zeminimizi güçlendirmek için çaba sarf ettik. Bütün bu süreçte değerli arkadaşlar ne yaptıysak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bize sağladığı imkanlar, önümüze koyduğu vizyon ve destek sayesinde yaptık, yapabildik. Kendisine müteşekkiriz. Allah ondan razı olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Burhanettin Duransa bu kutlu görev Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tevdi ettiği İletişim Başkanlığı görevi. Bunu devralmak, kardeşim, dostum Fahrettin Altun'dan devralmak benim için apayrı mutluluk vesilesi. Tempolu bir çalışma olacağına inanıyorum. Devlette devamlılık esas. Biz de bu bayrağı daha ileri taşımaya çalışacağız. Türkiye'nin sesi, yüzü ve vicdanı olmayı sürdüreceğiz. Rabbim yapacağımız hizmetlerde bize güç versin diye konuştu.